Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, aslan burçları için de öyle. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta olacak. Evet, e, sevgili aslanlar, e, yakın bir zamanda böyle e, bekar olanlar için söylüyorum, ciddi bir beraberlik olabilir veya e, hayatınızdaki kişiyle artık böyle ciddi adımlar atıp hani hani söz, nişan gibi bir durumunuz gündeminize gelebilir. Bu konuşmaları yapacaksınız ve e, hayatınızda böyle e, köklü bir değişimin başlangıcı olacak. Bunun adımını atıyorsunuz. E, T harfi birinden e, hemen çok kısa sürede alacağınız güzel bir haber var. E, bu haberle birlikte yol mu yapıyorsunuz ya da işte bu, bu haberle birlikte bir şeyleri mi halletmeye çalışıyorsunuz? E, bu var ve e, burada güzel bir haber alıyorsunuz. E, yalnız şunu söyleyeceğim. Sizin e, arka arkaya yapacağınız yollar var. Bu bunlar böyle e, güzel yollar. Yani e, burası biraz keyfi bir şey de olabilir ya da işte ne bileyim e, mutlu bir haberden sonra yapılan bir e, yol da olabilir. Sanki böyle e, güzel yollar var ve hayatınızda e, yeni bir sayfa açılıyor. Resmen tertemiz bir sayfa var. Yeni bir başlangıç var. Diyorum ya, bekarlar için böyle ilişkileri ileriye doğru götürmek olabilir bu. E, veya işte ne bileyim yeni bir yere taşınmak, yeni bir iş hayatı olabilir. Hayatınıza yeni bir dönem başlıyor. Önümüzdeki günlerde beşli bir zamanda çok güzel bir haber alıyorsunuz. Bir de e, kalple ilgili problemi olan birisi olabilir mi? Bunu duyabilirsiniz. Sanki kalbiyle ilgili problemi var birinin ya da işte böyle biri varsa bununla ilgili biraz böyle siz mi ilgilenmek zorunda kalacaksınız? Böyle e, bir durum var. Burada bir M harfi görüyorum sanki. E, şu dönemde dikkat etmeniz gereken şöyle bir konu var. Yani böyle elektrikle ilgili sorun yaşayabilirsiniz ya da ne bileyim bir ev, evin içinde bir aksilik yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. E, ya da işte ne bileyim e, arızalı bir e, yani ne bileyim makine arızalanır, o arızalanır bir şey e, patlar falan böyle, yani büyük büyük bir şeyden bahsetmiyorum ama elektrikle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim ve Yani bir aksilik yaşayabilirsiniz. Evinizde gibi duruyor bu sanki, bu ev ya da belki iş yeriniz varsa iş yerinizde de olabilir. Ee, böyle bir durum var. Veya işte bazı konularda bir aksilik yaşayabilirsiniz. Ee, aksaklık olabilir. Atıyorum yeni bir eve geçeceksiniz. Elektrikle ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Bu da olabilir. Bir aksaklık var. Sanki orada biraz bir pürüz varmış gibi. Ee, büyük bir şey değil ama bazı Bazı kişilerle birliktesiniz. Böyle siz hariç böyle üç dört kişi oluyorsunuz gibi sanki. Böyle oturmuşsunuz ama burada bir e, yani bir sıkıntı var ya da ne bileyim işte bir sorun var. E, atıyorum bir miras konunuz var. dört kişi ilgilendiriyor. Oturuyorsunuz, bununla ilgili konuşuyorsunuz ya da işte ne bileyim iş yerinde bir toplantı yapıyorsunuz. Sıkıntılar var. O diyor ki bunu yaptı, bu bunu yaptı. Yani bazı sıkıntıları atlatacaksınız ve sıkıntılar yaşıyorsunuz ama e, yani burada e, o insanların e, yani sizinle birlikte diğer insanların olduğu yerde biraz kasvetli bir durum var ya da konu iç açıcı değil, hoşunuza gitmiyor. E, burada bunu halledeceksiniz sonra, hallolacak bir konu bu. E, ama şu anda sanki bununla ilgili bir takım sıkıntılar var. K harfi, M harfi, bu harflerden birinden haber alıyorsunuz. Bu harfler olan birinden. Ee, bir konuda sanki böyle siz böyle kullanılıyor gibi olabilirsiniz. Sömürülüyor. İşte parasal anlamda, duygusal anlamda, ne bileyim hani e, ya da fedakarlık anlamında bütün sorumluluğu siz almış gibisiniz işinizde ya da aile hayatında. Belki kardeşler arasında böyle bir durum var. Sanki böyle her yere siz koşturuyorsunuz, her şeyi siz yapıyorsunuz. Böyle sıkıntılı durumlarla siz ilgileniyorsunuz. Dediğim gibi mesela bir kalp sorunu olan birisi olabilir. Siz ilgilenebilirsiniz. Bir de hani bu da eklenebilir üzerine. Ee, yani böyle bir yük altında sanki böyle biraz böyle ezilmiş gibi duruyorsunuz. Hani e, bu tabii ki e, yani çok kötü bir şey yaşayacaksınız anlamında söylemiyorum ama e, bedensel olarak gerçekten yorulmuşsunuz. Ruhsal olarak da yorulmuşsunuz. Böyle bir e, ezilmişlik var sanki hayatınızda. Çok fazla ya da arka arkaya o kadar sorun yaşamışsınız ki ya da bir konu var bir türlü çözülemiyor, uzuyor, uzuyor. Onu beklemekten yorulmuşsunuz. Çünkü sıkıntılı bir durum var burada. Ee, ama çözeceksiniz sanki bu sıkıntıyı. Ee, ev kazalarına da dikkat edin. Yani işte merdivenden düşmek ya da iş, ne bileyim işte olur, dışarıda olur. Böyle yani bir ufak ufak bir kaza durumu olabilir hayatınızda. Sizi ilgilendiren, aile bireylerinden birilerini de ilgilendiren bir şey bu. Burada da bir A harfi gördüm. Biriyle sarmaş dolaş oluyorsunuz hanede.
Burada nasıl bir durum var biliyor musunuz? Bu, bu konu neyse ya da bu kişiyle olan ilişkiniz neyse, illa bir kadın erkekten bahsetmiyoruz. İşte eşinizdir, sizsinizdir ya da ne bileyim evli değilsiniz, e, kardeşiniz olabilir. Yani bir sıkıntı var. E, o sıkıntının üzerine, yani bu sonradan düzelecek olan bir sıkıntı ya da o sıkıntı sonuçlanıyor, e, güzel bir şekilde sonuçlanıyor ya da bitiyor. Hani bir şeyden kurtulmak da böyledir ya, atıyorum sorunlu bir ilişki vardır, bitirirsiniz, hep sıkıntı yaşatmıştır size, bitirirsiniz, bir ferahlarsınız ya, oh kurtuldum denilecek bir durum, sar-, sarılırsınız. Yani işte bu bitti sonunda, sonunda bu bitti deyip sarılacağınız birisi var. Yani bir anlamda bu bir kutlama gibi bir şey düşünün. Hani aa kurtulduk deyip sarılma durumu. Yani düzlüğe çıkma. Bir işten, bir kişiden, bir durumdan kurtulmak. Ama bu bir kadın erkek. Atıyorum siz e, aslan kadınısınızdır. Kardeşinizle bir şeyi paylaşırsınız, mutlu olursunuz. Yani ne bileyim işte eşiniz de olabilir bu. Ya da işte aslan erkeğisinizdir, kardeşiniz yine. Yani böyle düşünün. E, aile içinde bir şey, bir durum ama bu. Evin içinde bir sevinç, bir e, sıkıntılı bir şeyden dolayı bir sevinç ama onu atlatıyoruz sevinci bu. Yani hani bir anda aa bu oldu haydi sevinelim değil. Bir arkada bir sıkıntı var burada. Köklenmiş bir sıkıntı var. Kurtulamayan bir durum var. Ne bileyim işte diyorum ya, uzun sürede kurtulan, kurtulunmayan bir eşten, yaş, sıkıntı yaşatana, yaşatan bir eşten kurtulma, bunun sevincini paylaşma ya da işte bir başka bir sıkıntıdan kurtulma. Ee, yani bu bir anlık sevinç değil. Bir sıkıntıdan sonra rahata eriliyor ve güzel haber alınıyor. Bunun sevinci var burada. Ee, yani bir üçüncü kişiyle ilgili bir sıkıntı yaratılmış ve bunun sevinci olabilir. Ama burada sanki e, bu sorunu yaşat, yaşatan kişi biraz daha böyle hani rahatlama yaşansa da biraz e, sanki böyle bırakmayacak bir durumu var e, bir, bir tarafı. Yani ya siz ya işte karşınızdaki kişiyle ilgili bir durum bu. E, sanki onu böyle yine de bırakmayacak. Ya tamam rahatlama oldu. E, mesela sorunlu kardeşiniz ya da sizin de olabilir. Sorunlu bir evliliğiniz var. O kadar bunaldınız, davanız sürüyor, sür ya da ayrılamıyorsunuz. Ayrıl, çirkeflik yapıyor, sorun yaratıyor.
Ya kurtuldum diyorsunuz, rahatlayacaksınız ama uzun süredir devam eden bir şey bu. Ama sonra bu kişi biraz daha böyle rahatsız etmeye devam edebilir, taciz edebilir yani. Ee, böyle bir durum var. Ee, yani çok bir şey e, musallat olamaz. Yani devamını getiremez ama belli bir süre yine bu e, yani böyle didikleyebilir diye diğer kişiyi ya da sizi, sizin de böyle bir durumunuz olabilir ya da aile bireylerinden ya da işte eşinizle ilgili bir durumda olabilir. Ya da siz karı kocaysanız sizin kocanızın ya da karınızın yarattığı bir sorun da olabilir bu. Ama bir şekilde bağ, bağ sürecek o sorunlu kişiyle. Evle ilgili e, bir gündeminiz var. Sanki böyle e, ya bu ev bana iyi gelmedi, buradan da git, gitsem bir an evvel mi diyorsunuz bilmiyorum. Bir takım sıkıntılar mı var? Ya da işte yani bir sıkıntıyla boğuşuyor musunuz gibi. Dışarıdan sanki bu daha çok ya da ne bileyim artık böyle dışarıya attığınız anlamına da geliyor. Yani bir çözüm bulma arayışı içinde olduğunuzu da gösteriyor ya da çok yakınlarınızdan birinin bir sorunu da olabilir bu. İ harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Bir de beklediğiniz bir para var. Biraz gecikmiş bir para. Bu size doğru geliyor. Böyle bir haneye doğru gelen bir para var. Onu söyleyebilirim. E, destekleniyorsunuz yani. Rahatlayacaksınız. Biraz galiba siz böyle bir sınavlardan geçmişsiniz ilişkilerle ilgili sevgili aslanlar. Siz bunu da halledersiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.